Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ÖSYM'nin yayınlamış olduğu kılavuz üzerinden kamu personeli seçme sınavına girişini yapan ve e, atanmak için e, çaba gösteren, araştırmalar yapan kişilere e, böyle öncü olabilecek ve destek olmak adına bildiğim bilgileri paylaştım. Böyle ufak bir şeyler derledim. Hadi şimdi geçelim. Şimdi ÖSYM tarafından bir kılavuz yayınlandı. iki bin yirmi dört slash iki olarak. Bu kılavuz e, başvurularının nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ne yapıyoruz? Şimdi ÖSYM tercih kılavuzu iki bin yirmi dört iki K P S S yazıyoruz. Ve ÖSYM'nin şu ilk sayfasına tıklıyoruz. Sayfa içerisine girdiğimizde, sayfanın biraz altına indiğimizde burada ortaöğretim mezunları tercihleri arasında gösterilebilecek kadro ve pozisyonlar bölümü var. Eğer ortaöğretim mezunuysanız e, tablo bire giriyorsunuz. Tablo birin içerisinde burada e, ÖSYM'nin kodu, bu kodlar eğer siz e, başvuru yapacaksanız otuz tane tercih hakkınız var. Tercihlerdeki kullanacağınız kodlar şuradaki bölümler. E, talep numaraları var. E, kurum adı, hangi kurum? Mesela bir tane kurumdan inceleme yapalım. Devlet Demiryolları e, Genel Müdürlüğü'nün vagon teknisyeni arıyor ve nerede? İli Sivas'ta. E, tüm ilçedekiler başvuruları yapabiliyorlar. E, teşkilatı taşra olarak, taşra ve merkez olarak ikiye ayrılıyor. Mesela Sivas'ın merkezinde ve Sivas'ın ilçelerinde. Sivas'ın e, il içinde olmuş olsa merkez olacaktı. İlçelerinde olduğu zaman da taşra olarak belirtiliyor. E, daha sonrasında burada e, alım yapılacak kişi sayısı adeti. E, burada da aranan nitelik kodları var. Geldik şimdi en önemli yere. Aranan nitelik kodları. Şimdi şöyle yapalım. E, aranan nitelik kodlarında e, kaç tane kod olduğuna ve kodların neler olduğuna bakıyor olmamız gerekiyor. Ama bu kodları biz nasıl anlayacağız? Normalde ÖSYM dışındaki e, sistemlerde bunlar aranan nitelik kodu olarak değil de niteliğin direkt kendisine veriyor. Ama burada hem niteliğin karşılığına hem de özel koduna bakmış olmamız gerekiyor. Ona da nasıl yapıyoruz? E, hemen sayfa geriye çıkıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Şunu diğer sayfada açalım. Az aşağıya indiğimizde bakın burada özel koşullar bölümü var. Ortaöğretim mezunları için nitelik kodları bölümüne giriş yapıyoruz. Şimdi üst tarafta açık olan sayfamız burada. Mesela e, yirmi seksen altı, iki bin seksen altı kodlu e, nitelik kodumuz var. Buraya yazalım. Hatta şöyle yapalım. Şunu kopyalayalım. Kontrol F'ten burada tek tek kodları aramayın. E, Kontrol F yapın. Ve e, direkt kodu yapıştırın.
Ve kodun karşılığında bakın iki bin seksen altı kodunun karşılığı neymiş? Ortaöğretim mezunları raylı sistemler teknolojisi alanı, işte, e, makine dalı, e, elektronik elektronik elektrik elektronik dalı, raylı sistemler mekanik dalı gibi, e, mezuniyet şartı arıyor. Eğer bu bölümlerden mezunsanız başvuruyu yapabiliyorsunuz. Daha aşağı indiğinizde bakın kodun sadece tek bir tane sütunu olmayabilir. Biraz daha aşağı indiğimizde bakın bir tane daha var. Burada da, e, ne geçiyor? Mekatronik dalı var mesela üsttekinden farklı olarak. E, biraz daha aşağıya indiğimizde bakın bir tane daha kod var. Yani bu kodların tamamının karşılığını kontrol ediyor olmanız gerekiyor. Eğer bir tanesini dahi sağlıyorsanız geçerlidir. Başvuruyu yapabilirsiniz. Başka bir koda bakalım mesela. Ee, geldik bakın burası hepsi yirmi seksen altı ile başlıyor değil mi? Bak şuraya kadar e, ilanların tamamında, yani şöyle diyeyim, Devlet Demiryolları Taşımacılığı'nın Genel Müdürlüğü'ne eğer başvuru yapıyorsanız bu yaptığınız başvurudaki nitelik kodlarının tamamı bu koddan başlıyor. Yani bu bölümlerden mezun olma şartını arıyor. Eğer bu şartı sağlıyorsanız başvuruyu yapabilirsiniz. Sağlamıyorsanız yapsanız dahi atamanız gerçekleşmeyecek. O yüzden otuz tercih hakkınızı doldurmanıza gerek yok. Şimdi gelelim e, şu yan taraftaki kodlara. Şimdi aranan nitelik kodunda yetmiş üç çift sıfır. Tamam. Geliyoruz nitelik kodu aramaya. Bu kodu yazdığımızda bakın kodun karşılığı çıkmıyor. yetmiş üç çift sıfır yazdım ama kod karşılığı yok. E peki bu kod neye tekabül ediyor? Ya neyle alakalı bu? Bunu da ne yapıyoruz dostlar? Hemen tekrar ÖSYM'nin kendi sitesi üzerine geliyoruz. Şöyle geri çıkalım. Ee, alt tarafta bakın özel koşullar bölümü var ya, özel koşullar bölümüne giriyoruz. Yine buradan kontrol F yaparak bu kodu yazdığımızda bakın yetmiş üç çift sıfırın özel kod karşılığı neymiş? Bu kadro pozisyonunda vardiya sistemi uygulanmaktadır. Yani sizin vardiyalı olarak çalışmayı kabul ettiğinizi ve vardiyalı çalışacağınızı gösteriyor. Bu özel niteliklerde, nitelik kodlarında sizi bağlayıcı herhangi bir durum e, olmayabilir. Ama bazı durumlarda mesela şey vardır. E, şuradan hatta bakalım. E, örnek olarak bir tane mesela son beş yıl içerisinde e, Y D S A düzeyinde Rumence yeterliliği almış olmak diyor. Eğer yetmiş on altı koduyla başlayan bir ilan olmuş olsaydı son beş yıl içerisinde Y D S'ye girmediyseniz eğer A düzeyinde de Rumence yeterliliğiniz yoksa o zaman dil yeterliliğinden bu pozisyona başvurmuş olsanız dahi zaten e, olmayacak. O yüzden nitelik kodları önemli ama bazı durumlar e, az önceki göstermiş olduğum örnekteki gibi mesela ne diyordu yetmiş üçe sıfırda? E, vardiyalı çalışma sistemi uygulanması. Bazılarına bilgi verirken bazılarına nitelik aranıyor. O yüzden bu nitelik kodları da önemli. Buraya nereden geldik?
Özel koşullardan. Ortaöğretim nitelik kodları ve özel koşullar. Bu ikisine dikkat edip de ilanlara başvuruları o şekilde yapmamız lazım. Yani geldiğinizde burada nitelik kodu içinde e, ikinci sütundaki alanlara bakıp da kod karşılığını bulamıyorsanız özel niteliktedir. Oraya da bir göz atmakta fayda var. Şöyle genel olarak baktığımızda aslında devlet demiryollarının e, aradığı mezuniyet bilgisini az önce kontrol ettik. İkinci kodda bakın ikinci kod hepsi aynı vardiyalı sistem. Üçüncü koda geliyoruz. Üçüncü kodun karşılığında gelen nitelik kodlarında gibi bu kodları tek tek kontrolünü sağlayarak eğer size uyuyorsa hemen ÖSYM kodu olan bölümü geliyoruz. ÖSYM tercih bölümünde tercih kılavuzu içinde otuz tercihten buraya direkt kopyalayıp yapıştırıyoruz. Aslında özü genel olarak bu şekilde dostlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize cici bakın. Bay bay.